Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün nasıl Minecraft'ı indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunu çoğunuz merak ediyordur mutlaka. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. İlk çok basit. İlk olarak Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Çok detaylı anlatacağım. Bilgisayarı açıyorsunuz. Google'a giriyor. Tamam. <laughs> Google'a girdiğinizde arkadaşlar buraya Minecraft indir yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da Özgür Görgül yazıyoruz arkadaşlar. Sürümü fark etmez, şu 1.7.2'ye tıklayın arkadaşlar. Bu her sürümü veriyor arkadaşlar. Tek bir sürüm değil yani. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan Minecraft 1.2 full indir, işte Team Extreme Multiplayer oynanabilir falan filan diyor. İndir diyoruz buradan arkadaşlar. TurboBit. Sadece 1.2 indirmiyor. Her size söyleyeyim. Bunun tüm versiyonları, hem yeni versiyon çıktığında yeni versiyonu arkadaşlar koyuyor arkadaşlar şeye, launcher'a. Neyse. Buraya tıklayıp mesela indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirme işlemini biliyorsunuz tabii. Kurma işlemini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani o kadar da anlatmaya gerek yok bence. Burada indiriyorsunuz. Normal hızda indir. İnternet hızına göre değişir. Şu çarpıya tıkladıktan sonra buraya işte şu kodu yazıyorsunuz. PJYS. Ya yanlış yazmışım. 52A6 lan 5S26. Yani aynen, şimdi 59 saniye, 1 dakika şimdi bekliyorsunuz burada arkadaşlar. Bir dakika sonra indiriyor. Eğer bunu tabi TurboBit'ten koyduğu için TurboBit arkadaşlar premium olursanız turbo modda daha hızlı ve direkt indirirsiniz arkadaşlar. Böyle bir dakika beklemezsiniz ve daha hızlı indirirsiniz. Normal hızda indirdiğinizde de arkadaşlar internet hızınızın %100'ünü kullanmıyor. Öyle bir şey var, bilmiyorum. Keşke böyle bir şey yapmasaydı bence. Şimdi kapatıyoruz şimdi arkadaşlar. İndirme işlemini ve kurulum işlemini biliyorsunuzdur mutlaka. Sonra işte Minecraft Launcher diye bir şey gelecek. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> İşte bu şekilde Minecraft yazar. Buradan arkadaşlar launcher açılmış olur ve buradan arkadaşlar herhangi bir sürümüne girebilirsiniz. En son 1.8.9 çıktı. Mesela bu yeni bir tane çıktı mı yine gelecek. Atıyorum 1.9 çıktı mı 1.9 buraya yazacak arkadaşlar. Şu tarafta. Ve herhangi bir sürüm seçiyorsunuz arkadaşlar. Fark etmez. Tabii şu folder sizde yoktur arkadaşlar. Bunları ben eskiden kurmuştum. Neyse, ben atıyorum 1.9'a girdim arkadaşlar. Buradan play tuşuna tıklıyorum. İlk girdiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde downloading der. Sonra oyuna girer arkadaşlar. Ama ben hızlıca girmek istiyorum. O yüzden girdiğim bir sürümde gireceğim şu an. Daha önce girdim. Ben ne girmiştim? Ha, 1.8 girmiştim. Tabii en son ne zaman oynadım ben de hatırlamıyorum. Çünkü çok eskiden. 2 yıl önce oynamıştım en son. Ama hala sizin için indirdim tekrar. En son 1.8, aynen 1.8.
Tabii en son 2 yıl önce değil, en son tam kendi isteğimle oynamak. Tam işte en son kendi isteğimle oyuna girdiğimde 2 yıldı. Ondan önce başka bir sebepten daha dolayı neyse girmiştim. Neyse. Tabii size böyle yanıt verme olmaz. Ah, girmiş zaten 1.9'dan, buna gerek yok şimdi. Yani bu 1.8, bu da 1.9. Mesela buna girdiğinizde tek oyunculuğu açtınız arkadaşlar. Herhangi bir dünya <clears throat> yapabilirsiniz arkadaşlar. Size göstereyim şimdi. Yeni dünyadan işte herhangi bir mesela creative ya, sonra dümdüz dümdüz yeni dünya diyoruz arkadaşlar. Bu da 1.8 yani bu da farklı bir sürüm oyunun. Bu da aynı ama aynı Minecraft yani. Oyuna dön diyorum. İşte bu şekilde oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Aa, köy bulduk <laughs> neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güle güle arkadaşlar.